<laughs> Sağ olun, karşılıklı.
Yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum bir arada. Biraz şöyle bir genel bir değerlendirmenizi almak istiyorum hocam. Salgından sonra en azından böyle bir rakamlara baktığımız zaman son günlerde yansıyan işte biliyorsunuz bazı veriler açıklandı. Hem reel kesimde hem tüketici güveninde artış olduğu yönünde haberler var. İşte kapasite kullanımında baktık, Haziran ayında doksan iki nokta altılık bir seviyeler var. Şöyle bir tüm bu rakamlara, bir genel psikolojiye baktığınız zaman piyasada nasıl bir ortam görüyorsunuz? Bir genel değerlendirmenize başlayalım hocam.
Yani aslında çok sıkışık bir dönem geçirdik. bir Haziran itibariyle e, bu işte yeniden normalleşme denen sürecin başlaması şöyle bir e, süreç başladı. E, bir e, ticari faaliyette hareketlenme, yani işte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerde ufak ufak bir hareketlenme başladı. E, sanayi e, üretimi her ne kadar işte o iki üç aylık kaybını henüz geri alamamış olsa da e, özellikle işte kapasite kullanımıyla beraber gelen rakamlar bir miktar e, acaba işte toparlanıyor muyuz, toparlanıyor muyuz sorusunu sordurmaya başladı. Ama e, şunu unutmamak gerekiyor.
Evet.
Yani çok e, belirsizlikten geçtiğimiz bir dönem. Çok fazla e, belirsizliğin olduğu bir dönem. İşte hala vaka sayıları yukarıda. Bir de e, bu süreç e, tam olarak ne zaman geçecek kimsenin kestirememesi sürekli riskleri beraberinde getiriyor. Yani şu anda hep konuşuyorduk, hatırlarsınız, işte pandemi yokken işte şu risk var, o risk çözüldü, yeni bir risk geliyor. Şimdi çözülmemiş bir risk var önümüzde.
Evet.
İşte ikinci dalga e, endişesi sürekli gündemde. E, her ne kadar e, dün Sağlık Bakanı'nın yaptığı açıklama, hani ikinci dalgayla ilgili somut bir şey yok elimizde. Şu an daha birinci dalganın artçı şoklarını ortadan kaldırmaya çalışıyoruz dese de e, bugün işte piyasalardaki satışlar e, dönüp bakıldığında e, özellikle uluslararası piyasalardaki hareketler bir miktar bu endişenin e, yaygın olduğunu görünüyor. Dolayısıyla e, hangi veri gelirse gelsin aslında e, tahmin yapmakta bir hayli zorlanıyoruz. I M F'in dün yaptığı açıklama da biraz bunu gösteriyor. Yani e, birçok ülkede özellikle veri e, senkronizasyonu hızlı olan ülkelerde e, tahmin yapabiliyor ya da o tahminleri değiştirebiliyor.
Hı hı.
Ama e, bizim gibi verilerin gecikmeli de olduğu ülkelerde e, dün de gördük, hani bir tahmin değişikliği yoktu. Dolayısıyla e, biraz karmaşık bir dönem ama e, yıl sonunu görmeden de biz e, burada e, rahatladık diyemiyoruz. Çünkü özellikle bir sonbahar dönemiyle ilgili endişelerin yoğunluğu bizi bir miktar endişelendiriyor tabii.
Evet. Temkinli bir iyimserlik yine de hocam. Çünkü malum ekonomi her zaman birazcık iyimserlik istiyor. Hem yatırım boyutunda olsun hem tüketim boyutunda olsun malum. Ee, ama biraz sonbaharı bekleyip görmek gerekiyor diyorsunuz özetle.
Kesinlikle.
Hocam kurun seviyesini nasıl görüyorsunuz? Ee, tabii kurdaki kırılganlıkları da göz önüne alarak e, bu seviyeleri korur mu? Oradaki hissiyatınız, algınız nedir acaba?
Evet, yani bunu çok çok sık tartışıyoruz. İşte özellikle bu tip dönemlerde kur çok e, konuştuğumuz konuların başında geliyor, özellikle akut dönemlerde. Ben aslında buraya biraz e, oturduğu kanaatindeyim. Yani bu altı seksenlere oturduğunu e, görebiliyorum, tahmin ediyorum.
Öyle mi?
Buradaki e, evet öyle gözüküyor. Yani bir süredir buraya, burada bir denge buldu. Yani kur e, dengelendi. E, zayıflıklar var, kırılganlıklar var. Özellikle cari açık tarafında kur, e, işte dış borç ödemelerinin so- sonbaharda e, daha fazla oluyor olması vesaire gibi böyle belirli riskler var. Ama şu an eğer e, yaz döneminde e, çok olağanüstü bir e, şeyle karşı karşıya kalmazsak hem siyasi tarafta hem uluslararası ilişkiler tarafında hem de e, işte bu para politikası tarafında, salgın tarafında bu dört alanda ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmazsak ben buralarda dengelendiğimizi tahmin ediyorum.
Hı hı.
Öyle görünüyor. Ama tabii e, özellikle sonbaharla beraber e, endişe etmemizi gerektirebilecek çeşitli meseleler var. İşte cari açık e, ciddi bir şekilde artıyor. Yani ekonomik aktivitenin çok durulduğu bir dönemde Mayıs ayında beş milyar dolara yakın bir cari açık vermemiz bizim biraz canımızı sıktı.
Evet.
E, eğer bu rakam bu şekilde e, kümülatif olarak e, yeniden e, yüksek seviyelere gitmeye başlarsa oradan gelecek bir döviz açığını kapatacak bir turizm geliri de yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla sonbahar, e, yani sonbahara kadar buralarda eğer çok ciddi öngöremediğimiz e, işte salgında bir patlama vesaire olmazsa Allah göstermesin, e, buralarda kalacağımızı tahmin ediyorum ama sonbahar itibariyle hareketlenebilir.
Evet. Hı hı. Yani e, bir döviz sıkıntısı sorunu olması için ye-, e, yeterli gerekçelerimiz var diyorsunuz. Hem ihracat bacağına bakıldığı zaman hem turizme bakıldığı zaman e, özellikle de sonbahardaki geri, geri borç ödemeleri, borç geri ödemelerine de baktığımız zaman hocam e, en büyük sıkıntıyı, riski orada gördüğünüzü ifade ediyorsunuz herhalde.
Kesinlikle. Ama bunun yani geçtiğimiz yazlar gibi olmayacağını ümit ettiğimiz bir yaz. Yani bir tarafı işte iki bin on sekiz yazını hatırlıyorsunuz, geçtiğimiz sene yazı hatırlıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu sene biraz daha sakin gidecek.
Hı hı.
Çünkü herkes kendi derdiyle uğraşıyor. Ee, ve böyle bir dönemde e, ciddi bir likidite var piyasada.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir ciddi bir yaz dönemi hareketi hamlesi beklemiyorum ama beklentiler e, Eylül ayı itibariyle hem dış borç ödemeleri tarafında hem cari açık tarafında yani bir tetikleyici unsurla beraber ortaya çıkarsa yani kurda yeniden bir yukarı hareket görmemiz söz konusu olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Merkez Bankası'nın tabii hani hem bugün vereceği karar hem de genel olarak e, piyasayı e, bu noktada şimdiden hazırlanması gereken bir süreci yaşayacağız.
Evet.
Yani biz biraz anlık e, politika uygulamalarına
Beklentiniz ne hocam? Orada yine trend devam eder mi oradaki?
ben yani ben indirmeye devam edeceğini tahmin ediyorum Merkez Bankası'nın. Çünkü orada biraz e, işte ekonominin mevcut durumuyla çok ilintili kararlarda alınmıyor. Yani dışarıya bakılıyor. Dışarıda faiz indirimleri devam ediyor. İçeride bu beklenti özellikle e, siyaset tarafında yüksek.
Hı hı.
E, yani ben bir miktar daha indirim yapılacağını, hatta e, yirmi beş baz puan bir e, piyasa e, beklentisinden bahsediyor. Biraz daha üstünde olabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü şu anda indirim, indirmesi ve indirmemesi arasında e, çok büyük bir fark oluşmuyor. E, çünkü yıl sonu enflasyon açısından e, zaten e, eksiye düşmüş durumdayız. Yani o beklenti tarafında ciddi sorun yaşıyoruz.
Anlıyorum.
E, dolayısıyla yani Merkez Bankası'nın biraz oradan koptuğu kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani hep negatif reel faiz düşüyoruz ama evet yani eli rahat davranıyor.
Eli, eli rahat. Anladım.
Doğru mudur? Yani onu tartışabiliriz. Yani ben hala e, çok düşük, yani görece düşük yerlerde olduğunu düşünüyorum ama Merkez Bankası'nın orada kendi belirlediği bir set var ve oradan devam ediyor.
Evet. Evet. Riski ne görürsünüz hocam? Yani tüm dünyada bir trend biliyorsunuz işte bu negatif faiz durumu. Biz de benzer bir sürece girmiş bulunmaktayız negatif anlamda. E, riski nedir bu dış politikanın? Tüm dünya açısından soruyorum. Hani biraz Türkiye'ye de mola verip.
E, teorik olarak e, yani bir kere şöyle bir durumla karşı karşıyayız. E, tasarrufları caydırıcı bir ortam söz konusu. Yani e, şimdi bugün elinde kaynağı sağlayan işte kredilerle ya da başka vesilelerle gelir elde eden kitlelerin elinde e, harcamalarından sonra kalan kaynağı nasıl değerlendireceği konusunda ciddi bir sorun var. Yani şu an özellikle Türkiye'deki son uygulamalarla beraber borsalar cazip hale geldi.
Evet.
Dolayısıyla oraya kaynak girişi devam ediyor ve e, fiyatlamalar da yukarı doğru gitti. Ama bütün dünyada eğer bu süreç bu şekilde devam ederse ciddi bir e, tasarruf sıkıntısı, e, o, yani tasarruf etmeme sorunuyla karşı karşıya kalabiliriz.
Hı hı.
Yani bu uzun vadeli risklerden biri olarak gözüküyor. E, kısa ve orta vadede de şu, e, yani bu kadar negatif faizin olduğu ortamda finans sektörünün e, aşınması, yani bir nevi altının oyulması söz konusu. Bu çok sürdürülebilir bir durum değil. Çünkü e, özellikle finans sektörünün hem e, bizim gibi ekonomilerden, bir gelişmiş ekonomilerde ekonomi içerisindeki hem kendi ağırlığı hem de etkili e, çarpan etkisi çok yüksek. Dolayısıyla oradaki aşınma bir süre sonra e, telafi edilebilir bir noktaya gel e, noktayı aşabilecektir. E, dolayısıyla bu çok sürdürülebilir bir durum değil.
Hı hı.
Zarar yazıyor yani bankalar.
Bir yerde frene basılacak diyorsunuz bu faiz faiz indirimlerinde bir noktada e, frene basılma yeter ki geç kalınmasın diyorsunuz hocam.
Tabii tabii.
Şimdi tüketici tarafından tasarrufa baktığımız, e, buyurun, buyurun, buyurun hocam.
Doğru. Bir de Ahu çok özür dileyerek şunu da ifade etmek isterim. Hani siz risklerden bahsettiğiniz için. E, şimdi donmuş risklerimiz var bizim.
Evet.
Yani o sonbahar döneminden bahsederken pandemi bitti dediğimiz gün biz e, pandeminin yarattığı travmadan belki çıkmış olacağız ama e, özellikle iki bin on altı Kasım seçiminde Amerika'daki bir değişimin e, bizim donmuş risklerimiz dediğimiz işte Libya meselesi, S dört yüz meselesi, yani bunları konuşmuyoruz tabii. Gündemimiz çok daha fazla artık şeye döndü.
Hı hı.
Herkes kendi derdinin çaresini bulmaya çalışıyor ama bunlar bir anda önümüze gelebilir.
Evet.
E, şimdiden bunlara da hazırlanmak lazım. O yüzden negatif faiz tarafı e, çok böyle Türkiye için sürdürmesinin de mantıklı olduğu bir e, adım değil. Her ne kadar bugünkü şartlar, e, dünya koşulları buna izin veriyor olsa da.
Anlıyorum. Dış politik risklerden bir tanesi yukarı çıksa orada farklı bir şekilde politika değişikliği yapmak zorunda kalınabilecek diyorsunuz hocam. Ee, biraz şu e, tasarruf tasarruf dediniz, tüketici tarafına hızlıca bakalım, ilerleyen hızla ilerliyor dakikalarımız.
Kesinlikle.
E, malum bu hem bu piyasalardaki toparlanma eğilimlerine baktığımızda kamu bankalarının son dönemde çok önemli bir misyon üstlendiğini görüyoruz. İşte gerek sanayiciye kredi verme konusunda sanayici daha kolay kredi buluyor e, kamu bankalarından. Tüketimi canlandırma konusunda açıkladıkları paketler ortada, vardığı sonuç da ortada. Gerçekten çok ciddi bir talep patlaması yarattı bu tüketici kredilerindeki tüm başlıklar altında muazzam bir hareketlenme olduğu söyleniyor. Biraz bu pandemide aldıkları, üstlendikleri rolü değerlendirmenizi istiyorum. Bir yandan da tabii ne kadar sürdürülebilir bu Onu da yorumlamanızı isterim hocam.
Şimdi borçlanma e, hani hem tüketici tarafında hem de üretici tarafında şu yüzden e, istenen bir şeydir. Yani ben bir şey satın almak isterim. E, kaynaklarım yetmiyordur ama gelecekten borçlanarak işte gelecekteki gelirlerimi düşünerek borçlanırım. E, ya da üretici tarafında önümüzdeki dönemde işlerin daha iyi gideceğini, daha çok mal satacağımı tahmin ediyorumdur.
Evet.
İşte üretim kapasitemi arttırmak için borçlanırım. Şimdi bu borçlanma ne için oldu? Hep beraber e, buna bir bakalım. E, özellikle pandemi döneminde e, nakit akışıklığı, nakit akışı sıkışıklığını ortadan kaldırmak için yaratılmış bir e, finansal büyüme ya da kredi büyümesiyle karşı karşıyayız. Yani o sürdürülebilir tüketicinin e, daha fazla refah sahibi olabilmesi, daha fazla tüketmek istediği ürünleri satın alması için değil, ihtiyaçlarını karşılaması için aynı şekilde üreticinin de e, işte maaş ödemeleri, vergi ödemeleri, işte e, maliyetleri, daha önceden e, sahip olduğu ödemesi gereken borçları ödemesi için elini kolaylaştıracak bir süreçti. Şimdi burada şuna katlanabilirsiniz. Yani batması, tüketici ve üretici ayakta kalsın diye böyle bir e, bankacılık sektörünün zarar etmesi e, meselesini tolere edebilirsiniz. Çünkü şu an kabaca yüz liralık bir kredide en az üç dört liralık zarar ediyor kamu bankaları. Bunun iki tane temel zararı var. Birincisi özel bankaları sistemin dışına itiyor. Zaten kredi büyümelerine baktığınızda yılbaşından bu yana neredeyse işte çok e, sınırlı bir büyüme var özel bankaların verdikleri ticari ve tüketici kredilerinde.
Hı hı.
Ama kamu bankaları ciddi bir büyüme yaşamış durumdalar. Bir dışlama etkisi yaratıyorlar.
Evet.
Yani biz bankacılık sisteminde özel bankaları biraz sistemin dışına atmaya başladık. Bu tehlikeli. Yani kısa vadede az önce söylediğim işte üreticinin ve tüketicinin acil sorunlarını çözmek için bunu denediniz ama orta ve uzun vadede bankacılık sektörünü ciddi bir dışlama etkisiyle karşı karşıya bırakıyorsunuz. Bu bir.
Evet.
İkincisi bu zararları ne kadar finanse edebilecek kamu bankaları? Çünkü çok ciddi bir büyümeden bahsediyoruz ve hani yüz lirada üç lira ama yüz milyar lirada üç milyar liradan bahsediyoruz. Yani çok büyük rakamlardan bahsediyoruz şu anda. Dolayısıyla bu da çok sürdürülebilir değil.
Evet.
Bizim yapmamız gereken şey şu hanım. Hep söylüyorlar, kızıyorlar bize. Ekonomistler hep eleştiriyorlar, çözüm üretmiyorlar. Yani çözümü şuradan yürümek zorundayız.
Evet.
Yani az önce söylediğim kredi büyümesinin temeli e, üreticinin e, yatırım güvenini arttığı bir ortamda yapılırsa, tüketicinin tüketici güveninin yani ekonomiye olan güveninin arttığı bir dönemde yapılırsa makul olabilir. Bu güveni arttıracak adımlar atmamız gerekiyor. Burada da elimiz kolumuz bir pandemiden bağlı.
Hı hı.
Orada öngörülmeyen taraf var. İki, Türkiye ekonomisinin son iki üç senedir yaşadığı bir işte güvensizlik ortamı ile ilgili sorunlar var. Yani bunları çözmediğimiz sürece biz istediğimiz kadar teknik e, öneride bulunalım. E, ilerlemek çok kolay olmuyor. Dolayısıyla güvene yatırım yapmak zorunda Türkiye ekonomisi. Bunu da e, itibarla beraber yapmak lazım. Yani Merkez Bankası'nın kredibilitesi, hükümetin izlediği politikaların e, kredibilitesi. E, burada da tabii hani geçtiğimiz dönemde e, söylenen şeylerin karşılığının çıkmaması o kredibilitenin aşınmasına ve güvenin bir türlü istenen seviye çıkmamasına neden oluyor.
Hı hı. En büyük sıkıntı da burada diyorsunuz hocam.
E burada evet, evet güven yarat.
Bu arada e, özel bankaları da sistemin dışına yavaş yavaş, evet güven en önemli mesele ekonomide. Ee, özel bankalardan söz ettik. İşte bu kamu bankaları açısından sürdürülebilir bir konu değil dediniz ama e, özel bankaları da ciddi anlamda sistemin dışına itmeye başladı dediniz ama bir yandan da işte özel bankalar sürekli bir eleştiriliyor biliyorsunuz. Milli şuurla hareket edilmiyor. İşte ellerini taşın altına koyması gerekirken koymuyorlar şeklinde. Nasıl değerlendirirsiniz özel bankaların hocam bu krizdeki reflekslerini ve tüm bu kendilerine yöneltilen, sıkça yöneltilen eleştirileri gerek sanayici tarafı e, gerek hükümet tarafından?
Yani şimdi hep bildiğimiz bir şey var. Paranın milliyeti olmaz. E, dolayısıyla para ticareti yapan kurumların da yani o öyle bir e, milli şuurdan ziyade e, yani para kazanılan bir ortamda belki özveride bulunmaları, az önce söylediğim güven ortamında özveride bulunabilirler. Derler ki işte bu dönem belki bir miktar zarar edeceğiz ama e, müşterilerimiz batmayacak. İşte önümüzdeki dönemde devam edebileceğiz. Ama şu an yaratılan ortamda e, özel bankaların, diyelim ki o milli şuurla hareket ettiler. Yani onun adı nasıl tanımlanıyorsa ben onu çok bilmiyorum.
Hı hı.
E, kamu bankaları gibi da, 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 davranabilme ihtimalleri yok ki. Yani o zararı nereden karşılayacaklar? Şimdi kamu bankaları bu zararı e, işte görev zararlarından, bütçeden alabiliyorlar. Bir şekilde ayakta kalabiliyorlar ama X bankası e, zarar etmeyi devam ettirdiğinde, ki o az önce söylediğim güven ortamı oluşmadığı sürece bu zararı uzun bir süre sineye çekmek zorunda kalacaklar. Bu e, fa- özel bankaların e, tartışması meselesi iki senedir, üç senedir gündemde olan bir şey. Yani üç senedir siz e, sürekli özel bankaları eleştiriyoruz.
Evet.
Yani bu şu demek, üç senedir siz zarar edecektiniz, e, etmediniz. Yani etmek, yani hiç kimseyi böyle bir şeyle e, test edemezsiniz.
Evet.
O zaman mesela şirketlerde, üreticilerde on liraya ürettiklerini yedi liraya e, satmalılar e, milli şuurla beraber. Ya da e, biz tüketiciler de işte hane halkı olarak çalıştığımız maaşları üç bin liraya çalışıyorsak iki bin liraya çalışmaz. Yani herkesin e, kendi refahından taviz verdiği, kendi getirisinden taviz verdiği bir ortamda ekonominin sağlıklı işlediğini söyleyebilmemiz mümkün değil. Burada milli şuur kavramı yerine aslında e, milli güven diyelim biz buna. Yani ülke içerisinde bir milli güven yaratırsak e, bütün bankalarda hem para kazanma hem de ülkeye fayda sağlama şuuruyla hareket edebilirler.
Hı hı.
Bütün üreticiler de bu şuurla hareket edebilirler. Ama E, meseleyi sadece bir e, milli şuura endekslerseniz üç senedir bankalara zarar et diyorsunuz o zaman. Yani o zaman üç senedir neden e, üreticilere de zarar et demiyorsunuz, tüketicilere de gelir elde etme demiyorsunuz'a döner. Bunun çıkış sonu yok. Yani sistem öyle dönmüyor.
Evet.
Sistem para kazanma ve kar etme üzerine kurulu.
Evet, ticari, evet, tabii. Bunlar da ticari işletmeler olarak kâr etmek ve o şekilde ayakta kalmak durumundalar. Onların da sağlıklı olmaları da sistemin devamlılığı açısından son derece önemli. Hocam biraz hızlıca swaplara da bir değinin istiyorum. Merak ediyorum çünkü malum son zamanın en çok gözlerin çevrildiği olacak mı olmayacak mı? İşte bakıldı A B D olmadı, İngiltere, Japonya onlar pas geçti derken ortaya bir Katar'la swap çıktı. En sonunda Çin'le bir swap anlaşması yapıldı. Hem de yerel para birimleriyle hocam.
Biraz bu gelişmeleri bir iktisatçı olarak nasıl yorumluyorsunuz onu sorayım. Biraz da şimdi Çin'e baktığımız zaman çok asimetrik bir, e, çok oransız bir büyüklüğü olan bir ülke ya Çin karşımızda mesela. Nasıl gidecek bu işin içeriği onu merak ediyorum.
Evet, evet.
Biraz anlatır mısınız?
Çok e, hızlıca. Şimdi swap bir süre çok konuştuk. Dikkat ederseniz e, çok o kadar da gündemde değil bu dönemde. Belki sonbaharda yeniden daha çok konuşacağımız.
Evet.
Çünkü o döviz ihtiyacı, o akut çıkışlar bir durdu. E, şimdi e, ben bundan yıllar önce ilk e, yerli para birimleriyle ticaret meselesi gündeme geldiğinde bir yazı yazmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. E, bu bir ulusal güvenlik sorunudur diye. Yani yerli para birimiyle ticaret yapmak bir ulusal güvenlik sorunudur diye bir yazı yazdım, hatırlıyorum. Bunun da arkasındaki neden şuydu. Bakın şimdi biz e, dış ticaret açığı verdiğimiz ya da enerji satın aldığımız ülkelerle, o zaman üç ülke gündemdeydi. Çok iyi hatırlıyorum. İran, Rusya ve Çin. Bu ülkelerle başlatacağız demiştik biz bu süreci. Ve siz sürekli şöyle düşünün, açık veriyorsunuz, sürekli T L birikiyor bu ülkelerin merkez bankalarında. E, çünkü siz hep açık veriyorsunuz, daha fazla T L ödüyorsunuz.
Evet.
Bir süre sonra özellikle Çin, Rusya ve İran'ın, yani uluslararası politik düzlemde kendi yönetim sistemlerini dikkate alırsanız, yani Türkiye için ellerinde tuttukları bu Türk lirasını bir tehdit olarak kullanabileceklerini yarın bir gün söylemiştim. Nitekim bunun üzerine Rusya ile dünya kadar e, gerginlik yaşadık. Zaman zaman Uygur meselesi üzerinden Çin'le yaşıyoruz. İran'la Amerika arasındaki gerginliği biliyoruz. Dolayısıyla bu ülkelerin eline biz Türk lirasını emanet edersek çok ciddi sorun yaşarız demiştim. Bu orta ve uzun vadede hala geçerli bir durum. Dengeli bir ticaret yoksa, dengeli bir ekonomik alışveriş yoksa e, bu çok mantıklı bir mesele değildir e, dediğimi biliyorum.
Hı hı.
Yani bundan dört beş sene evvel. Hala da aynı fikirdeyim. Buradaki sorun şu: Türkiye'nin hızlı bir şekilde uluslararası piyasalardan döviz alabilir, döviz verebilir. Yani o kredibilitesi yüksek paralar, convertible paralar olan, işte dolar başta olmak üzere, euro başta olmak üzere bunlarla işlem yapabilir hale geliyor olması lazım yeniden. Yani biz bundan üç sene önce, dört sene önce e, nasıl e, Türk lirasının konvertibilitesi ve kredibilitesini korumaya çalışıyoruz? Yine aynı yere dönmek zorundayız. Bu da e, işte bu yerel paralarla ticaretle tek başına kurtarabilecek bir durum değil. Yani şu an bizi E, açık verdiğimiz ülkelerle buraya yönelmemiz sıkıntı yapar.
Anlıyorum.
E, swap da zaten hani çok e, geçici bir mesele ve iki bin on dokuzda yapılan anlaşma, Çin'le yapılan swap'ın e, devreye girmesi biliyorsunuz o en son açıklanan. Dolayısıyla hani burada ben çok somut bir adım atılabileceğini yakın vadede düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü şu an herkes kendi derdinde ve o derdin de çözümünü dolarda, euroda arıyor. Böyle bir dönemde e, Türk lirasıyla, yuanla ya da Rus rublesiyle e, bu sorunları çözemeyeceğimizi hepimiz görüyoruz yani.
Evet. Anlıyorum. Yani kısa vadeli bir çözüm seçeneği olarak mı daima bu önümüzde ve özellikle de Çin'le yapılan bu swap anlaşmasını da tamamen kısa vadeli biraz piyasayı rahatlatma adına mı yapıldığını düşünüyorsunuz?
Şu bakımdan soruyorum hocam, hani işte bir, bir sürü şey var ya, Çin'in önümüzdeki dönem liderliği, Amerika'dan alacağı ekonomik açıdan işte bu kuşak yol projesi. Acaba orada Türkiye ile Çin arasında farklı bir stratejik işbirliği de görecek miyiz? Hani onun adımları mıdır bunlar? Daha büyük bir şeye mi, projeksiyonun, fotoğrafın içine mi yerleşecek? Onu merak ediyorum çünkü gerçekten de çok dengesiz bir durum var. Hani e, bizim bilmediğimiz aynanın arkasında ne olabilir onu merak ediyorum.
Evet. Belki Ahu Hanım şunu söyleyebilirim. Kısa vadede şöyle bir faydası var. Yani siz işte bir milyar dolar karşılığı Çin'e dolar ödemeniz gerekirken T L ile ödediğinizde o bir milyar dolar döviz ihtiyacınız az olmuş oluyor ama bunun orada birikmesi çok sağlıklı değil. Yani bunun bir şekilde o paranın Türkiye'ye de geri gelmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, orada birikmesi az önce söylediğim bir e, güvenlik riskini yaratır Türkiye için. Sizin söylediğiniz eşit koşullarda işte o hani perde arkasında yapılabilecek çalışmanın da aslında e, bizim elimizi zayıflatır o tip noktalarda.
Peki.
Yani siz elinize ciddi bir miktarda Türk lirasını Çin Merkez Bankası'na teslim ederseniz orta ve uzun vadede Çin size onu bir yarın e, sopa olarak kullanabilir. Yani orada da pazarlık gücünüzü düşürürsünüz. Rus Merkez Bankası yarın bir gün onu e, elinde bu kadar Türk lirası biriktiğinde kendi siyasi amaçları için kullanır. Şimdi bunu Amerika için söylemem. Çünkü orada belirli bir e, siyasi e, öngörülebilirlik vardır. Her ne kadar Trump'la bu ortadan kalkmış olsa da, bayağı azalmış olsa da hala en azından biz Amerika'nın yapacakları ve yapamayacakları arasında bir tahmin yapabiliriz.
Evet. Tabii.
Ama Rusya için bunu söyleyemiyoruz, Çin için bunu söyleyemiyoruz.
Evet.
Orada siyasi, e, uluslararası siyasetin bir aracı haline Türk lirasının gelmemesi lazım. Türkiye'nin zayıflığı haline gelmemesi lazım.
Peki.
Kısa vadede bu ufak çözümler için kullanılabilir ama birikime dönmemeli.
Oğuz Demir, çok teşekkür ediyorum. Bu sınırlı sürede çok kıymetli bir katkınız oldu. Yeniden bir arada olmak, görüşmek üzere inşallah önümüzdeki günlerde. Sağ olun, var olun.
Sağ olun Hanımcığım. İyi yayınlar.